Ananı avradını sonunu sopunu ben ananı ananı sonunu sopunu sikeyim. Ananı amını ananı ananı sonunu sopunu ananı sikeyim. Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Minecraft'ta ve kanala kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten kanala kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konum ben hemen bugün konumdan ah dur, heh, tamam evet. Bugün konumdan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Ye ye al. Yes be abi, bunlar proluk, bunlar proluk beyler. Topuk şuradan hemen. Şimdi bir tane tier 1 açmamız lazım. Tier 1 açarsak güzel olacak ki şuradaki tier 1'da diye hatırlıyorum. Evet, tier 1'mış. Hemen şimdi gidip şu reis'i keseyim bari. Reis gel buraya. Şu reis'de güzel şeyler olabilir de ben şuradan bir gireyim abi. Aman abi şunu giy. Hop. Gel abi. Hop GG bye bye. Şimdi şunu giy abi. Şurada bir tane tier 1 vardı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Onu da açıp kılıcımı da buldum. Merhaba dostum. Evet, geri kaçtın. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar İsmet'in pekindeyim ve yani ya yabancı pekleri kullanmayı pek sevmem çünkü yabancı pek yani olsa da İsmet'in ya da herhangi bir Türk'ün yaptığı peki tercih ederim arkadaşlar. Çünkü biz Türkler olarak birbirimize destek olmamız lazım. Hele hele şu zamanlarda zaten birbirimize zaten her zaman destek olmamız lazım da şu zamanlarda biraz daha destek olmamız lazım arkadaşlar. Şimdi şu adam ananın avradı. Öldü, tamam, GG. Şunu bir giy abi. Gel abi buraya. Immortal Efe. Immortal Efe gel buraya. Gel buraya Immortal Efe. Ananı topuk abi. <laughs> Bunlar takılmış. Bilirdim böyle olacağını zaten. <laughs> Şöyle bir topuklayalım abi biz. Şöyle nereye kaçabiliriz ki yani? Kaçacak yer aslında bir yay olsaydı ben bunları keserdim. Ya da FNS'im olsaydı da keserdim. Ananın abi çok iyi oldu be boostladığı. Vallahi var ya, boostladıkları çok iyi oldu beyler. Şimdi şuradan hemen ben bir topukluyorum. Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet kardeşim. Ben şuradan bir alayım abi şunu, şunu al abi. Haydi abi kolay gelsin. Ben bir kaçışlardayım. Hadi bakalım şimdi. Gel abi sen. Madem çok böyle isteklisin kesmeye beni. Gel abi. Gel. Allahu Ekber lan.
Abi siktir kaç. Ha bu salam botu da kırıldı değil mi beyler? Oha. Kırılan botunu tamir ederdim de boş ver kalsın. Şimdi ben şu gemiye bir çıkıp adamın üstüne şöyle bir şey fatality mi çeksem lan, ne yapsam acaba, ne bileyim ölçmedim ki. <laughs> 15 kişi kaldı bu arada ve ben şöyle kır abi, çok güzel, tamam. Konuma da abi çok iyi de şimdi mi verilir be? Gözünü seveyim ya. Tam da verecek zamanı buldunuz ha. Neyse dur şuradan abi in. Hemen şuradan bir çık abi. Tamam, 10 numara 5 yıldız. Şimdi şurada chest yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam üst katta bir tane çok güzel bir tier 2 vardı. O da şuradaydı ya herhalde, değil mi? Tabi tabi, o da şuradan beyler. Bakın göstereyim ben size. Şuradan ilerliyoruz. Şuradan geçiyoruz. Anam gözüm. Gözüm ha. Daha sonrasında şuraya atlıyoruz herhalde. Ondan sonra şuradan şuradan şuradan. Şunu aç abi. Hop. Abi proluk bunlar. Abi bu neyse bari en azından Iron Sword yapabileceğiz de. Hiç beklemiyordum böyle bir şey olacağını. Ama biliyordum böyle olacağını yani. Bok çıktı. <laughs> Şöyle ben bir ineyim de. Abi burada bir yerde chest yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Gözüm. Beyler kusura bakmayın, gözüm kaşınıyor zırt pırt. Neyse. Ha vardı burada herhalde. Vardı değil mi be? Olsun be. Hadi be. Burası neresi ama? Abi chest yok mu burada? Şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun ya. Abi ciddi misin? Abi chest yok bildiğiniz ya. Saçmalığa bak abi buraya nereden gelinir acaba? Neyse. Şimdi ben hemen konudan bahsedeyim arkadaşlar. Video atım zamanlarından bahsedeceğim. Yani ben haftada yaklaşık 4 video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım ki anlayışla <laughs> karşılarsınız. Çünkü bildiğiniz üzere lise zor bir dönem ve bu dönemde yani çalışmanız lazım. Çalışmazsanız olmuyor arkadaşlar, yani cidden olmuyor. Çalışmazsanız yani hiçbir şey olmuyor. Bırakın liseyi, hiçbir şey olmuyor. Bunu da söyleyeyim. Şunu al abi, şuraya koy. Ben niye Iron Sword yapmadım ya? Adam mı var burada? Tamam, çok güzel. Bu mekanda güzel bir yerdi. Şuraya basıyorsun abi, hop. Bu mu? Abi çok iyi be. Tamam. De bir tane flint vereydi iyiydi. Burada bir tane daha chest yok muydu ya?
Hep ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Allah Allah. Şurada bir yerde meşale değil mi la bu? Kızıltaş meşale, şu meşale şu. Abi bir dakika şimdi. Bir tane daha yok muydu burada chest mest ya? Ben yanlış hatırlıyorum demek ki. Neyse. İki tane golden apple var. Bu da adamları zorlamamıza yardımcı olacaktır arkadaşlar. Ya şu anda pantolon hariç setimiz de güzel. Pantolonumuz da olaydı iyiydi. Onu da yukarıda bir yerde eğer ki varsa tier 2 oradan da buluruz. O zaman yukarıya şöyle bir yardıralım abi. Hadi bakalım. Ha, bugün konudan bahsedeyim arkadaşlar ben size hemen. Video atım düzeninden bahsedeceğim. Dediğim gibi haftada 4 tane atmaya çalışacağım arkadaşlar. 4 tane de benim için aslında çok fazla bir rakam. Ama sizin için az işte. Umarım ki anlayışla karşılarsınız. Ki ben böyle olacağını da umuyorum zaten. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Sizler anlayışlı insanlarsınız. Şimdi konuyu anlattığıma göre oyuna odaklanabilirim. Şimdi bu arada neden böyle olduğunu soran arkadaşlar olursa benim upload hızı ve okul saatleri bayağı kötü arkadaşlar. Bunun hakkında da bir vlog çekmeyi de planlıyorum zaten. Bu yüzden yani başka bir nedeni de yok. Upload 0.52 megabyte'a düşüyor ve ya bu düşüyor dediğim şeyde AKK yüzünden. Bu AKK olmayaydı iyiydi. Ama AKK'nın olması bir taraftan da güzel. Oo abi. Abi çok iyi be. Vallahi tam bu chest'i bekliyordum ben. Şimdi AKK'nın olması da bir yandan güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü eğer AKK olmasaydı faturanın 5-6 katının daha fazla ödeyecektik. Yani bu yüzden AKK güzel fakat kötü yanları da hızını düşürmesi ya. Ya bu Türkiye'deki internet olayı çok saçma ya. Çünkü hani verdiğiniz paranın tam olarak şeyini alamıyorsunuz. Karşılığını alamıyorsunuz yani. Mesela gidin bir Kanada'ya falan filan, orada bayağı bir ucuz yani. Hem bizden daha fazla hızları var. Ki ben buradan nasıl atlarım şöyle az damage'sız. <gasps> Ananı sikeyim. Ah pardon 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 beyler, kusura bakmayın. <laughs> Ufak bir küfür kaçtı ağzımdan. Abi ama çok kötüydü be. Vallahi korktum ha. Neyse tamam, geçti gitti. Kanada'ya mesela bir gidin bakın arkadaşlar. Onun interneti zaten yazar. Ya gidin bakın dediğim internetten bakın yani. Gidin Kanada'ya oradan bakın demiyorum. Yani onların interneti Bizimkinden daha hızlı ve bizden daha az ödüyorlar. Ya bizde her şey tabi vergiye bağlandığı için. Neyse, ben bu konulara girmeyeyim çünkü siyasete kadar uzar burası. Siyasileri de bu olaya dahil etmek istemiyorum. Zaten konumuzla alakası yok. Şimdi gidip ben gemiye kendime bir Diamond Sword craftlayayım. Bu arada 3 kişi kalırsa da şey yaparız. Deathmatch'e kalırız. Konudan da bahsettim. Umarım ki ölmeyiz, video çıkar. Şimdi yapacak bir şey de olmadığına göre şu botu ben kırayım ya. Çünkü daha bir sürü bot var. Kırıl. Ne? Beyler, ilk defa böyle bir şey rastlıyorum. Ya bot kırıldığında canım gitti. Yani ilk defa gördüm ben böyle bir şey ama neyse, tamam, önemli değil. Keşke bir olta ya da şey olsa. Abi kusura bakmayın gençler. <laughs> Keşke bir olta ya da ne olsa. Hop. Evet, gerizekalılık. Olta ya da flint and steel olsa aslında çok güzel olurdu ama yok, yapacak bir şey de yok. 25 tane okum var ama o da çok iyi bir şey. Bununla idare edeceğimi düşünüyorum ben. Şimdi şunu kır abi. Şu ikiden şunu şuraya koy, tamam. Şimdi gidelim abi. Türk var mı? Immortal Efe. Demek ki bunların ya bunlar team diye hatırlıyorum ben. Aynen, bunlar team'di, hatta beni kovaladılar. Ben de kaçtım. Bunlar team'di. Umarım diğerleri de ikili team'dir. Umarım bunlar vs atar. Umarım ölürler. Umarım sadece ben kazanırım falan filan diyormuşum. Şimdi çok saçma. Şimdi şurada bir chest var mı abi? Şurada bir chest. Şurada. Burada hiçbir şey yok. Şunların arkasında falan filan hiçbir şey yok. Bok çıktı evden. O yüzden bok çıktı. Neyse. Immortal Efe öldü beyler. O zaman kesin bir Team vs olmuştur orada. Umarım evet. Team vs oldu arkadaşlar. Sanırsam bu ikisi vs atıyorlar. Çünkü The Deadly Sword Immortal Efe'nin arkadaşıydı. Umarım ki vs atıyorlardır. Umarım 1v1 kalırım deathmatch'e. Bu da benim için çok çok avantajlı olur. Ki umarım ki doğru hatırlıyorumdur. Çünkü evet abi, bunlar sanırsam vs atıyorlardı. Bunlar kaçtı, bir şey yaptı. Ben gidip buna dalarım abi. Adam şu an F5 yapıyor. Adam şu an abi çok iyi. Eyvallah. Ben alayım. Gel. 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 Hop. Abi. Ben bir tane golden apple yiyeceğim abi çünkü.
Boşu boşuna. Abi tim. Arhan tim. Arhan kardeşim tim. Tim. 2 1 koy. Tim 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 tim. Tim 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 kardeşim benim tim. Adamın önden gidenisin be. Adamın önden gideni. Dal abi. Dal abi. Kesersin sen onu. Kesersin onu. Dal abi. Dal abi. Çarpılın. Katniss. Cat. Cat. Çarpıl. Çarpıl GG be. GG kazandım be. Çok iyi abi. Çok iyi. Bunlar proluk. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Pek fazla gelişemedik. İkili takımdan kaçtık. Yani zevkliydi. Herhangi bir kötü yanı da yoktu. Konudan da bahsetmiş oldum. Beğendiğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. <laughs>